Ten ten ten, çok güzel görünüyorsun.
Onaylarsın, bakarsın.
Ten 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 na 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 na. What the what? Dun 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 dun.
Bu halde çekemezsin
Dun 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 dun. Ten ten ten, çok güzel görünüyorsun.
Onaylarsın, bakarsın.
Ten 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 na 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 na. What the what? Dun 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 dun.
Bu halde çekemezsin
Dun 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 dun.
Merhaba değerli takipçiler. Umarım herkes iyidir. Bugün yoklama yapmayacağım çünkü herkesin buraya geleceğini biliyorum. Değerli takipçiler, gördüğünüz gibi karşımızda muhteşem iki insan var. Bu fotoğraf yapım tarafından bugün verildi. Yeni bölümün, bugün yayınlanacak olan bölümün içinden bir fotoğraf. Büyük bir ihtimalle defileye ait bir fotoğraf ve Hande Erçel gördüğünüz gibi bütün güzelliğiyle fotoğrafta ve eli omuzunda, kimin omuzunda? Sevgilisinin omuzunda, Kerem Bürsin'in omuzunda ve Kerem Bürsin'in yakışıklılığına bakar mısınız? Ne kadar da güzel giyinmiş. İçinde gri bir gömlek, gri bir ceket ve üzerinde de gri bir palto ve Hande Erçel de kolsuz. Üşümüyor musun Hande Erçel böyle? Kerem Bursin bu kadar sıkı giyinmiş. Tabii ki bu bir defile görüntüsü. Defilenin arkası, kulisi. Büyük bir ihtimalle öyle. Bugünkü bölümden olduğuna göre defile kıyafetidir bunlar. Bu üzerlerindeki giysiler. Ama onları rol gereği de olsa böyle bir arada görmek çok güzel ve fanlar çıldırıyorlar. Yeni bir fotoğraf geldiği zaman, yeni bir video geldiği zaman yapımdan çok mutlu oluyorlar, çok seviniyorlar. İşte bugünkü bölümde izleyeceğiniz Hande Erçel ve Kerem Bursin. Yeter ki bölüm güzel olsun. Yeter ki bölümde aşk olsun. Serkan'la Eda'nın barıştığını görelim bölümde ve onların aşklarına şahit olalım. Çok özledi insanlar. Seyirci çok özledi. Çok özledi. Sen Çal Kapımı dizisi romantik komedi. Çünkü insanlar gülmek istiyor ve romantizm seyretmek istiyorlar ekranda. Bugün Kerem Bursin bir story paylaştı ve herkes çok sevindi. Bu story'de Hande Erçel kuaföre saçını yaptırıyor sette ve Kerem Bursin de onu çekiyor. Saç yapılırken onu çekiyor ve Kerem Bursin şöyle diyor.
Sırf sevgilisini övmek ve ona olan hayranlığını dile getirmek için bu çekimi yapıyor Kerem Bursin değerli takipçiler. Benim yorumum bu şekilde. Çok güzel görünüyorsun dedi. Hande Erçel'i çekti ve ona çok güzel görünüyorsun dedi. Durup dururken çekim yapıyor, kayda giriyor ve sevgilisine çok güzel görünüyorsun dedi. Bakar mısınız? Bu bir iltifat olarak algılanmamalı. Çünkü Hande Erçel gerçekten çok güzel bir kadın. Ve bunu söyleme ihtiyacı duyuyor. Kerem Bursin Hande Erçel'e milyonların önünde çok güzelsin deme ihtiyacı duyuyor. Çok güzel görünüyorsun deme ihtiyacı duyuyor. Değerli takipçiler, bu insani bir durum. Bu içinden geliyor, taşıyor. Bunu söylemek için Kerem Bursin içinden taşan bu duyguyu söylemek için o video kaydına giriyor. Story'de paylaşıyor onu. Hande Erçel'i o kadar çok seviyor ki, o kadar aşık ki Hande Erçel'e. Ona olan duygusunu milyonların önünde haykırmak istiyor. Anlatabiliyor muyum? Anlatabildim mi? Benim bu video ile ilgili yorumum bu şekilde. Yoksa ne Hande Erçel'in kuaförde saç yaptırırken video çekilmeye ihtiyacı var ne de bunu ister. Zaten tepki gösteriyor Hande Erçel. Beni bu halde çekemezsin ya diye tavır koyuyor şakayla karışık. Anlayamıyor Hande Erçel de. Hande Erçel de aklında şuna bağlıyordur. Hem beni çok seviyor, bana aşık. O da çok seviyor tabii. Hem de Kerem Bürsin'in çocuksu tavırları var ya, çocuksu bir tarafı var ya. Hande Erçel buna da yoruyordur. İki şeye yoruyordur Hande Erçel. Bu videonun çekilmesi neden çekti diye sizin bizim gibi düşünmüyordur. Çünkü tanıyor adamını Hande Erçel, sevgilisi. Sevgilisini insan tanımaz mı? Ve 24 saat birlikte olduğu insan. Eve uyumaya gidiyorlar. Çoğu kere de beraber gidiyorlar. Çoğu kere de aynı evde birlikte uyuyorlar, yatıyorlar, kalkıyorlar. Ertesi sabah işe geliyorlar. Herkesin kendi evi var tabii ki ama bazı geceler ya çok konuşturmayın beni be. Hande Erçel beni bu halde çekemezsin diye isyan ediyor şakadan. Aslında çekilmeyi o halde istemiyor tabii ki. Hangi kadın ister? Saçı tam yapılmadan, saçı tam bitmeden videosu çekilsin, story'e atılsın, milyonlar izlesin, görsün. <laughs> Hangi kadın ister bunu? <laughs> Kendinizden pay biçin. Hiçbir kadın istemez. Yapıldıktan sonra o harika bir şekilde o saç ortaya çıktıktan sonra boyasıyla, şeyiyle, şekliyle, her şeyle ortaya çıktıktan sonra görünmek ister kadınlar.
Hande Erçel'in tavrı orada ama Kerem içinden taşıyor büyük bir aşk ve içinden taşıyor ona olan hayranlığını dile getirmek milyonların önünde. Onu onore etmek istiyor bir de Kerem. Kerem Bursin sevgilisini onore etmek istiyor değerli takipçiler. Ve dergiyi de gösteriyor Kerem. O sırada bir şarkı söylüyor. Bir şarkı, bir romantik bir aşk şarkısı melodisi mırıldanıyor. Tam yakalayamıyor ama aslında söylemek istediği Love Story orada. Love Story müziği, Love Story 1970 yılında ortaya çıkan Love Story filmi dünyayı kasıp kavurmuştu. Bütün dünyada ve Türkiye'de, bütün dünyada kapalı gişe oynamıştı film. Aşk hikayesi müthiş bir filmdi. İnsanlar gözyaşlarıyla çıkıyorlardı sinemadan ve bir daha gidip bir daha 4-5 kere seyrediyordu insanlar filmi. Müthiş bir aşk hikayesi ve müthiş bir film müziği. O film müziği Oscar aldı. O film müziği Oscar ödülü aldı. Film 6 dalda Oscar'a aday gösterildi. Love Story. Oyuncular filan, yönetmen en iyi film alamadı. Direkten döndü, o ödülleri alamadı ama film müziği dalında Kerem'in ağzından çıkan melodi aslında Love Story'ye yakın. Love Story'yi söylese yakayı tam ele verecekler. O zaman Han Ker tam ispatlanmış olacak. Onun için tam Love Story'nin melodisini de söylemiyor. Kıyısından dolaşıyor video çekerken Kerem Bursin. Love Story videosunu, şarkısını bilmeyenler, belki çok genç olanlar duymamış olabilir. Dinleyin. Hem beğeneceksiniz hem benzeteceksiniz Kerem Bürsin'in mırıldanmalarına. Dergiyi gösterdi. Kerem Bursin, Hande Erçel'in kapağı olduğu dergi diye gelerek onu gösterdi. Tilt yaptı kamerayla. Çünkü övünüyor. Sevgilisinin yaptığı işle övünüyor. Sevgilisinin başarılarıyla gurur duyuyor. İşte aşk bu. İşte aşk budur. İşte seven adam budur. Seven erkek, seven insan budur değerli takipçiler. İşte Han Ker budur. Hem kaliteli aşk, onlarınki hem çok büyük aşk, hem karşılıksız, çıkarsız aşk Han Ker. İşte Hanker'in tarifi budur. Bu video, bu gördüğünüz kısa video, 10 saniyelik video Kerem Bürsin'in paylaştığı. Ben ona kitap yazarım. Adını da Han Ker kitabı koyarım. O kadar değerli ve o kadar derin anlam ifade eden bir video değerli takipçiler.
Kerem Bursin muazzam bir insan. Hande Erçel de onu hak eden çok ulvi bir insan. O da çok değerli bir insan. Allah bütün kadınlara Kerem Bursin gibi, bütün genç kızlara Kerem Bursin gibi bir erkek çıkarsın karşılarına. O kadar kıymetli, o kadar sevmesini bilen, o kadar gönülden seven, sadece seven bir erkek ve karşısındaki kadına, sevdiği kadını yüceltmek için çaba gösteren, şakayla karışık, espriyle karışık kadınını onurlandıran bir erkek. Çok ulvi davranışlar yaptıkları ve Hande Erçel de bunu hak eden bir kadın. Asla hak etmeyen bir kadın değil. Bu arada Kerem Bürsin'le ilgili çok güzel görünüyorsun. Çok güzel görünüyorsun. Ne kadar güzel bir söz. Çok güzel görünüyorsun diyor sevgilisine. Kerem Bürsin'le ilgili bir haber bugün duyuldu ve ilgi çekti. Kerem Bursin eğer oyuncu olmasaymış Yeni Zelanda'ya yerleşecekmiş ve marangozluk yapacakmış. Kerem Bursin tabii babasının görevi nedeniyle dünyayı gezmiş. Babasının görevli olarak bulunduğu, öğretim üyesiydi galiba değil mi babası? Babasının görevli olarak bulunduğu, tayini çıktığı ülkelerde yaşadı tabii. Bu uzak doğudan Amerika'ya, Avrupa ülkeleri. Yeni Zelanda gerçekten dünya üzerinde yaşanabilecek en iyi, en kaliteli ülkelerden birisi. Her bakımdan. Benim de Türkiye'de bir bankacı arkadaşım, İstanbul'da bir bankacı arkadaşım, benim bankadaki işlerimi takip eden bir görevli bayan bundan 20 sene evvel Bilal Bey ben gidiyorum dedi. Ya nereye gidiyorsun dedim. İzne mi çıkıyorsun? İzne mi ayrılıyorsun? Garanti Bankası'nın Küçükyalı Şubesi. Yok pardon, Taksim Şubesi. Hayır dedi, ben Yeni Zelanda'ya gidiyorum. Aa, kaç gün kalacaksın? Güzel bir ülke, git. Hayır dedi, yerleşmeye gidiyorum. Temelli gidiyorum. Türkiye'ye dönmeyeceğim bile. Niye dedim, nasıl gidiyorsun, ne oldu filan. Orada bursla tekrar okuma imkanını kazanmış. Üniversite mezunu bir kızı tekrar okuma imkanı kazanmış ve okuyup kazanıp orada iş yapacağım, orada çalışacağım, orada yaşayacağım. Çok araştırdım, bir senedir araştırıyorum dedi. Yeni Zelanda'ya gidiyorum. Ve orada kız şu anda evlendi bir Yeni Zelandalıyla. Çocuğu falan da oldu. Kerem Bursin de Yeni Zelanda'ya gitmek istiyormuş ama iyi ki gitmemiş. Gitseydi Han Ker olmazdı. Değil mi? Hande Erçel'le tanışamazdı. Biz de onları konuşamazdık. Evet. Dün sete giden bir fan hem Hande Erçel'le hem Kerem Bürsin'le fotoğraflarını paylaşıyor. Güzel bir bayan ve Muhtemelen bugünün en mutlularından The Bursin, Kerem Bursin'i yazıyor. Ve her zaman olduğu gibi güzel Handemiyy, bu kocaman bir aşk diyebilirim diyor. O sette kaldığı kısa süre içinde aşka şahit olmuş bu fan ve kocaman bir aşk diyor. Onlarınki kocaman bir aşk diye de paylaşımın altına yazmış. Ve Kerem Bursin gönlü geniş insan, Kerem Bursin bonkör, cömert insan. Bugün bütün set ekibin, o sette çalışan yaklaşık 150 kişiye, herkese ekler ısmarladı. Biliyorsunuz küçük küçük pasta, o harika olur tadı. Ekler ısmarladı. Kutu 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 sete taşındı pastalar. Tatlı yediler. Bugün bölüm var. Tatlı yediler, tatlı emek verdiler, tatlı çalışıyorlar. Bugün çekimler bir at çiftliğinde yapıldı. Bundan sonraki bölümün çekimlerinin bir kısmı, bugünkü çekimler İstanbul'da yağmurlu, bulutlu bir havada bir at çiftliğinde yapıldı. Peki değerli takipçiler, beğendiyseniz beğen yapın. Yapmayanı he. Ve abone değilseniz abone olun ve dostlarınıza da tavsiye edin, olur mu? Bilal Ozcan TV YouTube kanalımı. Peki, sevgiyle kalın.